Bugün sizlerle birlikte yüzümü göstereceğim. Yüzümü görmek istiyorsanız bir 100 like, 100 abone olurum. Ve gösteriyorum. 3, 2, 1, 0. Ve benim yüzüm. Beğendiyseniz kaç ton veriyorsunuz? Birden 10'a kadar sayın işte. Kaçta veriyorsunuz bilmiyorum ama. İşte şimdi sizlerle video çekeceğiz. Ama ders yapana kadar. Ben biraz geç çektim. O yüzden geç çekiyorum. O yüzden ben sabahçıyım işte, öğrenciyim de. O yüzden biraz geç çekiyorum. O yüzden benim yüzümü kaçta kaç veriyorsunuz onu söyleyin yorumlarda. He bir dakika, dünkü videomu da like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Hadi bakalım, şimdi kardeşim gelsin mi? Ona gideriz. Ah. Neden ikinci günde göstermek istedim, yani göstermeyecektim. Geçen öbür videolarda hiç gösterecektim ama neyse yani. Olur. Şimdi kardeşim gelsin, bekleyelim. Biraz bekledikten sonra kardeşim geldiğinde Yahya, Ömer Eymen, sizi de Yahya ve Ömer Eymen bu videoyu izlemeniz olmasınız lazım. Onlar benim arkadaşım zaten. Onlar benim okul arkadaşım. Bu videoda göndereceğim. Onlar benim hani o şeydeki dünkü videomu da izlerlerseler bu videomu da göstereceğim işte. Sonra biraz şey yapacağız işte, oyunlar oynayacağız. Ben de 5 taş var. Squid Game şeyi vardı da. Ama işte öyle. Şimdi kardeşim bir gelecek. Sonra oyuna başlayacağız. Ama ders yapana kadar. Dersim çünkü çok var. O yüzden. Neden böyle yerimde durmuyorum o yüzden. Arkadaşlar öbür videolarda neyse söyleyeyim de. Öbür videolarda yüzümü gösterecektim ama bugün göstereyim vereyim ya. Herkes beni tanıma. Yeniyim ya o yüzden. Ha. Aha kardeşim geliyor, sesleri duyuluyor. Geliyor geliyor. Arkadaşlar kardeşimin yüzünü de göreceksiniz. Gelin gelin. Hop. Kardeşimin yüzü. Ne haber?
İyi, sen ne bilen?
Sana değil mi? Arkadaşlar kardeşim bir şey söyleyecek, hadi. Söyle.
Abim abone atın.
<laughs> O like at.
Like atın.
<laughs> Tamam, şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Ne oyunu?
Ne oyunu mu? <laughs> Yok.
Minecraft mı?
Minecraft nasıl oynayalım bundan? Hop.
Ha?
Gel gel. Şöyle yapayım.
Bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaş, kardeşime bir şey söyleyeyim. Yapma hadi. Bir oyun oynayalım.
Tamam tamam.
Ne oyunu?
Ne bileyim ben?
Sen şuraya geç. Ben buraya. Ha, çünkü beni görsünler. Ne oyun oynayalım?
Bok oynuyordum. <laughs>
Ya Yunus!
Şaka, şaka.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hep bu kardeşim küfür söylüyor. O yüzden söylemesin diye uyardım. Tamam ne oynayalım hadi valla.
Gerçek hayatta Minecraft.
Yok be.
Roblox.
Roblox mu? Arkadaşlar siz bunu biliyorsunuz mu? Roblox kapandı.
Evet.
Aa, Yunus.
Evet. Ay, <laughs> orta parmak çekmeyeceğim. Lan çekmeyeceğim.
Yunus sus yapma.
Dur bir şey söyleyeceğim.
Şöyle. Beşiktaş. Beşiktaş'ı getireceğim. Ya da getirmeyeceğim, boş ver.
Abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Siz Squid Game'i biliyorsunuz mu?
Biliyorlar zaten. <laughs> Sakın.
<laughs> Kuşuma sattı. Bacağını. Yemin.
Ya arkadaşlar siz bir şu kardeşimi bir dinlemeyin ya.
<laughs>
Hep küfür falan söylüyor.
Şaka şaka.
Bir daha söylemeyeceksin değil mi? Öbürkü videoda da söylemiştin Yunus.
Öpmeye çalışıyor.
Öpme, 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 öpme. Videonun karşısında öpülür mü ya? <laughs> Tamam gel. Gel şuraya. Şuraya gel gel. Lan Mahmut'u öptün mü lan? Tamam bir oyun oynayalım. Ne oynayalım oynayalım Allah aşkına.
Bırakamam.
Minecraft mı?
Bırakamam.
Gel beni de. <laughs>
Lan, lan geliyorum dövüyorum.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Tamam, tamam, tamam dövmeyeceğim lan. Ben ne şaka yaptım. Ulan arkadaşlar şunu göster lan. Kırık evi mi göstereceğiz şimdi?
Kırık ev mi?
<laughs> Evet.
Arkadaş ya Ömer Eymen. Bunu söylüyorum.
Tutun!
Enes Toprak Şahin yazın. Ve benim kanalım görecek. Ve bu videoda göreceksiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bizim kuzenimizin ablası şey yapmış, ev yapmış. Bambu çubukları biliyor musunuz mu? Bambu çubuklardan bir şeyler yapıyor.
Ver şunu, ver şunu ama.
Ya Yunus!
Tamam tamam.
Ya.
Aa, bir daha küfür etmeyeceğim.
Bak bunu sinir oluyorum zaten. Bak bir de ne yapıyor. Var ona daha çok sinir oluyorum.
Neden?
Ağlıyorum ya.
Hala. Mama.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah çıkar.
Ne?
Tamam yapma yapma.
Allah.
<laughs> Tamam bu videoda eğlenceli bir şeyler yapalım.
Al.
Allah. Sakın. Sigma diyecekti.
Sigma boy diyecektim ya.
Allah.
Sigma boy diyecektim.
<laughs> Sigma sigma boy sigma.
Aa. Boy, Sigma boy.
Arkadaşlar siz şarkı nasıl yapıyorsunuz onu ben bilmiyorum. Bir aralar şarkı yaparım. Bir aralar şarkı yaparım işte.
Bu ne abi? Bak burada sen varsın.
Tam bir aralar şarkı yaparım sonra da şey ya.
Abi teyzesine bir şey yapacağız.
Videoya geçerim. Ya ya.
<laughs> Çok.
Bak bu video silerim ha.
Siz.
Bu video çekmem. Silerim direkt lan. Silerim direkt. Lan.
Sen ben var ya.
Arkadaşlar.
Lan yere. Al. Al. Al lan.
Arkadaşlar. Hayır. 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 Arkadaşlar az kalsın kapatacak sandım.
Görmeyecektik.
Tamam Yunus baş şey yapmayalım sonra rezil oluruz. Sonra hiç like atmazlar, yorum atmazlar. Ne yapalım? En büyük sırrım yani şaka yapıyorum. Ya yapma ya. At çocuk ne yaptı lan? Daha böyle.
Kusuyorum.
Gel gel gel. Dedi dedi dedi.
Vurdu. Vurdu.
Gel bir şey yapak. Gel yanıma. Gel.
Çan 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 çan.
Ayağım gitti lan, yardım eder misin?
Öyle yapacağım. Böyle.
Ya Yunus ya ağzına kıracağım lan. İyi ki görmediler lan.
Böyle yapıyorum.
Bak çubukları kırarım. Yoksa
Neyse ya.
Burada 9 dakika olmuş. Hatta 10 dakika. <laughs> Arkadaşlar Yunus düzgün bir şey yapalım hadi. Düzgün bir şey yapalım. Ne yapalım?
<laughs> Bunu yapalım.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ya hadi oyun oynayak. Gel bir vurmayacağım Allah.
Uçan çekmeye yapıştırma oğlum.
<laughs>
Uçan çekmeye şimdi geliyor. Ama
Arkadaşlar.
Havada ne çektim biliyor musun bunu?
Arkadaşlar. Bizim bilgisayar ama burada neden? Çünkü şu benim masam bu işte o masa şuradaki hani gösterdiğim masaydı, buraya aldım. Bizim arkadaşlar
Beni göstersene. Beni göstersene.
hadi arkadaşlar. Aa. Ne yapalım?
Gerçek hayatta oyun oynuyor. Pat.
Parç mı?
<laughs>
Parç ne alaka arkadaşlar?
Ya PUBG Mobile demek istiyorum.
Ya aga. Bugün PUBG Mobile videosu çekecektim ama çekemedim. Hadi bir oyun oynayalım, sonra sonlandıracağım bunu. Ne oynayalım?
Arkadaşlar.
Tamam hadi bir şey oynayalım.
Köpük oyunu.
Ah.
<laughs> Ya aman neyse. <laughs> Ben de ondan.
Hayır. Ben YouTuber'cıyım.
Orta parmak çekmeyeceğim.
Ya yapma, yemin ederim.
<laughs>
Bu kanalı oyun için açtım. Bir oynama, bir şey yapmak, oyun oynamak için açtım bu kanalı.
Bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bu kanalı ne için açtım? Ben yeniyim zaten. Ne için açtım? Tabii ki de oyun amaçlı şeyler için açtım. Ve çocuklara özel.
<laughs> Ya. <laughs> Siz evde bunları yapmayın. Kardeşinize bunları yapmayın. Biz sadece oyun amaçlı yapıyoruz. Ama bazen kardeşim küfür de söyleyebiliyor.
Böyle kaldım.
Onu uyarıyorum, uyarıyorum arkadaşlar.
Çekil lan.
Git lan. <laughs>
Git lan başımdan. O küfür şimdi söylemeyeyim yoksa annemi gebertir.
Aa, yok a. Yok a. Siz onun gerisini biliyorsunuz ama sakın siz evde denemeyin.
Yemine. Amına. Amına.
Yoksa siz pırt olursunuz. <laughs>
Bu alaka be. Bu olursunuz bu.
Ananı yardım et. Aa.
Bu olursunuz.
Arkadaşlar o kemiğin kırıldı.
Ben kırdım.
Yardım eder misin? Şaka la. Şaka bir yana gerçekten kırabilirsin. Ananı istedim senin yüzünden lan. Vallahi.
Ananı
Aya bu bir. Tuvaletimi ıslatmışsın. Oradan buraya nasıl suya geldi? Tövbe estağfurullah. Dur bir dakika sileceğim şuraları. Ha. Tamam. Oyun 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 oynayalım diyor, sen geliyorsun. Oh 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 yapıyorsun.
Bacağım.
Sakın ağlama. <laughs> Sakın ağlama.
Bacağım. Bacağım.
Ağlama.
Bacağım.
Ağlama.
Bacağım.
Ağlama amaçla mı açtım ben onu? Arkadaşlar biraz yüzümü göstermem şey ya erken. Arkadaşlar kanalıma bakmak istiyorsanız Enes Toprak Şahin yazın. Allah. Yunus sen bir oyun oynadım sonra ben de saklambaç oynuyorum ya. Hadi gelin saklambaç. Ben sayıyorum. Ben sayıyorum. Git çabuk. Git çabuk kaç.
Benim.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gel Yunus. Ya. Oyun amaçlı çekiyorum Yunus var ya. Hadi. Git. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10, 15. Ha? İşte. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Ders yapana kadar demiştim. Hadi. Eyvallah.